Donanım Haber'e hoş geldiniz. Ben Umut Koçak. Yeni bir telefon tavsiyesi videosuyla karşınızdayım. Bu ayda sizlere çeşitli fiyat aralıklarında telefon tavsiyelerinde bulunacağım. Yalnız bu ay segmentleri ayıramadım çünkü segment oluşacak kadar model çeşitliliği yoktu. Bu ay hatta eklenen modellerden çok çıkan ya da neden olmadığı ile ilgili konuşacağız bazı modellerin. Şimdi başlayalım. İlk modelimiz yedi bin yüz liraya satılan Samsung Galaxy M on beş. Benim temel donanım paketiyle fiyatına göre çok beğendiğim bir telefon. İşte ekran kalitesi güzel. Full H D Plus AMOLED ekranı var. Sınıfı için performanslı Dimensity serisi bir yongası var. E bunun dışında kamera donanımı fotoğraf çekmek için ideal. Onun dışında çeşitli video özelliklerinde biraz sınıfta kalıyor. Pil kısmında altı bin miliamperlik oldukça büyük bir pil kullanıyor. Bu telefonu kullanacak kitlenin pil ömrüne önem verdiğini düşünürsek bu konuda cazip. Bunun dışında bağlantı özellikleri de temel bazda hepsini barındırıyor. Tamam, son sınıf teknolojiler yok ama güncel bağlantı özellikleri var. Parmak izi okuyucusu yan tarafta, ben bu konumu seviyorum. Hızlı ve güzel çalışıyor. Kutudan Android on dört ile çıkıyor ve beş yıl güvenlik, dört yılda Android ana sürüm güncellemesi alacak. Uygun fiyatlı bir telefon için gayet güzel bir güncelleme ömrü. Kısacası M on beş eksikliklerini de söyleyelim. RAM'i biraz az. RAM ama gündelik kullanımda çok büyük sorun yaşatmıyor. Lakin o RAM'in biraz daha fazla olmasını istiyorsunuz. Çünkü bazen takılacak gibi hareketler yapıyor ama takılmıyor. İlginç bir durumu var. Bunun dışında ağır ve kaba bir telefon. iki yüz on yedi gram ve dokuz nokta üç milimetre haliyle taşınabilir bir telefon arıyorsanız uygun seçenek değil. Uygun fiyatlı telefonlarda Samsung'un artık bir hakimiyeti var. Önceden Çinlilerle baş edemiyor diyorduk. Ama artık Çinliler onlar baş edemiyor. Sıradaki modelimiz Samsung Galaxy M otuz dört sekiz bin dokuz yüz liraya bulunuyor. Bu fiyat için sunduğu donanım güzel. İşte kamera kısmına O I S ekleniyor. E, RAM altı gigabayta çıkıyor. Benim M on beşte eksi olarak gördüğüm tüm özellikler olumlu anlamda iyileşiyor. yüz yirmi hertz AMOLED ekrana geçiyoruz. M on beş doksan hertz'di. Bunun dışında bağlantı özellikleri de gene yerinde. beş yıl güvenlik, dört sürümde Android'i de alacak. Kısacası bakıldığında güzel bir telefon. Ayrıca M on beş için söylediğim kaba ve ağır bir telefon tabiri bu model için de geçerli. Ama on bin lira altında bütçeniz varsa Exynos işlemcisini biraz eksiye koyabiliriz. Çünkü, e, performansta yarı yolda bırakmıyor. Lakin çeşitli pil, kamera, işleme konularında sorunlar yaratabiliyor. Sıradaki model Tecno'dan geliyor. Tecno aslında benim çok ön plana çıkarmadığım ve önermediğim bir marka. Lakin on iki bin üç yüz liraya sunduğu donanım güzel. İşte temel donanım paketi olarak bakıldığında Dimensity sekiz bin serisinden bir yonga var. İşte güzel sayabileceğimiz yüz yirmi hertz AMOLED ekranı var. Bunun dışında kamera kısmında da E, fotoğrafları iyi. Videoda biraz yalpalıyor diyebiliriz. Onun dışında pil kısmında da üzmeyecek bir donanım yer alıyor. E, stereo hoparlör gibi ekstralar da yer alıyor. İşte I P elli üç gibi su sıçramalarına karşı bir sertifikası da var. Güncelleme tarafında biraz zayıf ve yazılım özelliklerinde ben fazla şişirilmiş ve telefonu hantallaştırdığını düşünüyorum. Yazılım konusunda eksi veriyorum ama onun dışında temel donanım paketi olarak fiyatının bence üstünde bir değere sahip. Sıradaki model Realme on bir Pro on dört bin iki yüz liraya bulunuyor. Bu telefonu koyma sebebim kamerası ve tasarımı. Eğer kamera ve tasarım konusunda bence fiyatına göre iddialı bir model arıyorsanız Realme on bir Pro'yu iyi bir tercih olarak listenize ekleyebilirsiniz. Sıradaki model Samsung Galaxy A elli beş on altı bin küsür liralara bulunuyor. Samsung tarafında güncel orta sınıf ve dolu özellikler barındıran bir telefon almak istiyorsanız biçilmiş kaftan, işte suya tozu dayanıklılığı, güncelleme garantisi, Wi-Fi altı, stereo hoparlör gibi, e, ek donanımları, bunun dışında, e, kamera kısmında da güzel denebilecek bir iş çıkarmasıyla dikkat çekiyor. Tek kafada soru işareti yaratan noktası gene Exynos bin dört yüz seksen barındırması. Lakin Exynos bin dört yüz seksenin, e, grafik tarafı emsallerine göre çok daha iyi durumda. Grafik performansı yüksek, işlemci çekirdeği tarafında da rakipleriyle denk sayabiliriz. Kısacası bu işlemciyi gördüğünüzde yüzünüzü çok burkmayın. Size iş görecek güzel bir performansı sunacak. yirmi bin lira altı telefon segmentinin bence yıldızı Poco X altı Pro on yedi bin liralara bulunuyor. MediaTek'in Dimensity sekiz bin üç yüzü var içerisinde. Bu yonga Qualcomm'un Snapdragon'ların da sekiz serisine tekabül ediyor. O yüzden performans açısından iyi. Lakin termal throttle'a girebiliyor. O yüzden ısıya bağlı performans kaybı yaşamanız çok muhtemel. Bunun dışında RAM ve depolama tarafında da güzel bir paket yer alıyor. İşte hızlı şarjıydı, adaptör de kutuya dahil. E, güncelleme garantisi de var. Su sıçramalarına karşı koruma da var. E, ağırlığı ve inceliği de kabul edilebilir oranlarda. Kamera kısmında çok eski bir donanım kullanıyor. Ama günümüz işleme kabiliyetleriyle gene günü kurtarıyor denebilir. Ama video tarafında bence sınıfının gerisinde olarak nitelendiriyorum. Performans bazlı işler için gayet iyi. Kamera konusunda beklentileriniz varsa başka modellere yönelin. Geldik Nothing'e. Nothing Phone iki A'dan bahsedeceğim. on yedi bin lira civarında bulunuyor. Bu telefonun alameti farikası tasarımı ve yazılımı diyebiliriz. Kendi özelleştirdikleri bir yazılımı bulunuyor Nothing O S adında. Diğer telefonlardan farklı görünen bir arayüzü olduğunu söylemek lazım. Keza tasarımı da arkasındaki ışık oyunları ile birlikte emsallerine bakıldığında gene ben Nothing'im, Nothing Phone iki A'yım dedirten bir tasarım. Bunun dışında sunduğu donanım paketi de bence fiyat segmenti için iyi. Hatta bazı noktalarda rakiplerinden ayrışan, e, detayları da yer alıyor. Listeye yeni giren bir telefon var. Realme on iki Pro Plus.
Şöyle bir şerh koşalım fiyatı ile ilgili. Şu anda çarşıda yirmi dört bin lira görünüyor ama Vatan'ın ve e, Hepsiburada'nın gece indirimlerinde yirmi bin liralara düşüyor. Takip etmeniz lazım. yirmi bin bandında güzel bir telefon olduğunu düşünüyorum. Ancak e, yirmi bin liraya sunduğu saf performansı bence fiyatının gerisinde. Qualcomm'un Snapdragon yedi S Gen ikisi var. Bu Yonga Poco X altıda kullanılıyor. Poco X altı da yaklaşık on dört bin liralara satılan bir telefondu. Haliyle düşündüğünüzde e, sınıfına göre performansı düşük ama bunun dışında kamera donanımına baktığınızda rakiplerine göre daha iyi bir kamera donanımı ile karşımıza geliyor. Telefoto kamerası var. Ön kamerada da nitelikli bir ön kamera yer alıyor. Bunun dışında geniş açı ve makro kamerası var. Ana kamerası I M X sekiz yüz doksan gelişmiş ve yeni bir sensör diyebiliriz. O I S desteği de var. E bunun dışında çevre özellikleri de işte kutudan çıkan altmış yedi watt şarj aleti, e, güvenlik güncellemeleri ve normal güncellemede bir sıkıntı var. üç yıl güvenlik, iki yılda Android sürüm güncellemesi diyorlar. Günümüzde beş yıllar hatta yedi yılları konuşuyoruz. Bu biraz az kalmış. Ama onun dışında tasarım için konuşalım. Realme on bir Pro'da söylediğim tasarım, e, güzelliği bunda da var. Tasarım için de tercih edebilirsiniz. I P altmış beş suya toza dayanıklılık da yer alıyor. Gerek çevre özellikleri gerek kamera özellikleriyle benim fazlasıyla dikkatimi ve beğenimi kazanıyor. Fiyatı düzenli olarak düşüyor. Poco F altı yirmi bin üç yüz liraya bulunuyor. Geçen ay yirmi üç bin liradan bahsetmiştik. Şu an yirmi bin üç yüz. Hatta Xiaomi'nin web sitesine girerseniz yanında on liraya monitör ya da çeşitli aksesuarlar alabiliyorsunuz. Böylelikle yirmi bin liranın aşağısına mal etmiş oluyorsunuz. Bu açıdan düşünülürse fiyat performans bir telefon diyebiliriz. Çünkü içerisinde Qualcomm'un Snapdragon sekiz S Gen üçü yer alıyor. Aslında sekiz Gen iki ile yakın bir yonga diyebiliriz. Ama sekiz Gen iki performansını da yirmi bin liraya alıyor olmak bir artıdır. Ekran ve çeşitli RAM depolama konularında da bir eksiği yok. U F S ve L P D D R beş X RAM'lerini kullanıyor. Performans konusunda bir noksanı yok diyebiliriz. Bunun dışında gene kamerası eleştirilebilir. Çünkü Poco'larda saf donanıma abandıkları için kamera kısmı hep noksan kalıyor. Bunda da sınıfına göre kamerası biraz zayıf diyebiliriz. beş bin miliamper bir pili var. doksan watt şarjı da destekliyor. Kutu içerisinden bu adaptör de yer alıyor. İşte stereo hoparlör, Wi-Fi altı, Bluetooth beş nokta dört güncel iletişim protokollerini de destekliyor. Lakin, e, gerçek anlamda bir suya toza dayanıklılık ve kablosuz şarj özelliği yer almıyor. dört yıl güvenlik, üç tane de Android ana sürüm güncellemesi alacak. Samsung'la kıyaslandığında düşük ama sektöre bakıldığında fena olmayan bir güncelleme süresi. Bu telefonun güzel özelliklerinden biri taşınabilir bir telefon olması. Ekranı küçük değil. Bunu ağırlık ve kalınlık cinsinden söylüyorum. yüz yetmiş dokuz gram ve yedi nokta sekiz milimetre bu sınıfta bu incelikte cihaz sayısı çok az. O açıdan güzel bir model. Bence Poco F altı yirmi bin lira civarında bir bütçeniz varsa en iyi seçenekler arasında gösterebilirim. Şimdi Samsung Galaxy S serisinden bir telefondan bahsedeceğim ama S serisinin karakteristik özelliklerini barındırmıyor. S yirmi üç F'den bahsediyorum. yirmi bin dolaylarında bulunuyor.
İçerisindeki Exynos iki bin iki yüz biraz tartışmalı ama günün sonunda sizi yarı yolda bırakmıyor. Onu da söylemek lazım. E bunun dışında kamera tarafında güzel bir paketi var. E güncelleme de alacak ama bir sene eski bir telefon olduğu için güncelleme uzunluğu açısından biraz kırpılmış bir model diyebiliriz. I P altmış sekiz suya tozu dayanıklılık var, kablosuz şarj gibi özellikler de yer alıyor. Kısacası Yonga platformunu kafaya takmıyorsanız ve pil ömründen de feragat edebilir durumdaysanız S yirmi üç F'ye tercihleriniz arasında olabilir. Geldik geçen senenin en üst sınıf telefonlarından birine. Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra kırk dört bin liraya bulunuyor ve geçen sene telefon olmasına rağmen günümüzde de hala en yükseği temsil ediyor. Gerek kamera, gerek donanım, yazılım özellikleri, bunun dışında çevre özelliklerle de fazlasıyla cazip. kırk bin lira dolaylarında bir bütçeniz varsa kesinlikle ilk tercihiniz olmalı. Honor Magic altı Pro güncel üst seviye telefonlar arasında iyi modeller arasında yer alıyor. elli dört bin liraya bulunuyor. Bakıldığında bu sınıf için üzmeyecek bir kamera paketi, donanımı yer alıyor. Ve içerisinde Google servisleri de yer alıyor. Biliyorsunuz Huawei'den bir ayrılık yaşanmıştı ve onların Google servislerini kullanmasında, Amerika menşeli donanımlar kullanmasında bir sıkıntı yoktu. Ancak, e, telefonun talihsizliği, baktığınızda aşağısında S yirmi üç Ultra var, üstünde de S yirmi dört Ultra var. İkisi arasında tercih unsuru olarak biraz geride kalıyor. S yirmi üç Ultra için iyi şeyler söyledik ama onun bu seneki modeli, yani üzerine biraz daha koymuş modeli S yirmi dört Ultra'da var. elli sekiz bin liraya satılıyor. Aradaki fiyat farkına bakınca S yirmi üç Ultra'ya ben daha yakınım açıkçası. Çok fazla bir ilerleme hissetmiyorum S yirmi dört Ultra'da. Ama şu parantezi de açayım. Gri pazarda S yirmi üç Ultra'ları, yirmi dört Ultra'ları şu anki fiyatların yarı fiyatına bulmanız mümkün. Tabii ki bunun detayını açmayacağım size. Ama dediğim gibi S yirmi dört Ultra güncel en üst seviyeye almak için uzun sene telefonu kullanacağım diyen için mantıklı. Ama dediğim gibi param cebimde kalsın diyorsanız S yirmi üç Ultra da hala cazibesini fazlasıyla koruyor. Son telefonumuz Apple iPhone on beş Pro altmış altı bin liraya bulunuyor. Şu anda Apple tarafında alabileceğiniz en güncel model. Pro Max'i neden tercih etmiyorum? Hem kaba ve ağır hem de fiyat farkı da fazla. Kamerada bir zoom özelliği geliyor. Geri kalanında da ekranı büyüyor, pili artıyor. Bunlar da normal artılar sayılabilir. Ben para cepte kalması ve taşınabilirlik taraftarıyım. O yüzden iPhone on beş Pro'da kalacağım. Lakin şu parantezi açmam lazım. Şu an Ağustos ayındayız. Eylül'de yeni iPhone'lar gelecek. Arada sadece bir ay var. Yani fiyatları daha yüksek gelecektir. Ama ben, e, bekleme taraftarıyım. Bir iPhone on altıları görelim diyorum. İsminin de bu arada farklı olabileceği söyleniyor. Direkt iPhone on altı değil. Bakalım bir ay sonra göreceğiz. Yeni telefon tavsiyelerinde Apple iPhone on beş Pro mantıklı mı? Onu da ayrıca irdeleriz. Bu ayın telefon tavsiyelerinde bulunduk. Şimdi de hangi model neden yok ya da yeni çıkmasına rağmen model Neden eklenmedi gibi sorulara yanıt olduğum kısma geçeceğiz. Poco X altı neden yok diyeceksiniz. Normalde Poco X altı on dört bin küsürlere bulunuyordu. Şu an baktığımda on yedi bine yaklaşmış fiyatı. Hal böyle olunca Pro'su varken X altı alınmaz hale geliyordu. O sebeple X altı bu ay listede yok. Bana zaman zaman soruyorsunuz, Honor doksan öneriyordum bir aralar. Artık niye yok diye. Honor doksan ben önerdiğim sıralarda on dört bin civarlarındaydı. Şu an daha da eskimiş olmasına rağmen on yedi bin küsürlerde geziyor. Hal böyle olunca da bence artık tavsiyelerde yer almaması gerekiyor. Listenin gediklisi S yirmi üç neden çıktı diyeceksiniz. Çok uzun süreler önerdim ama artık, e, miadını doldurmaya başladığını düşünüyorum. Tamam, küçük kompakt telefon arayanlara üst seviyede önerdiğim modeldi. Dikkat de çekiyordu. Ama artık, e, önermenin zamanı geçti onu. Honor iki yüz Pro bu ay tanıtıldı ama yaklaşık otuz beş bin lira, hatta kırk bine yaklaşan bir fiyatla duyuruldu. Hal böyle olunca sekiz S Gen üçlü bir telefona bu kadar para vermek bana çok mantıklı gelmiyor. Çünkü Poco F altı tamam, Honor iki yüz Pro'ya göre çevre özellikleri ve kamera kısmında daha geride ama temel donanım paketi olarak bakıldığında neredeyse yarı fiyatına aynı vaatleri sunuyor. Bu ay Tecno Camon otuzlar da duyuruldu ama benim kıstaslarımı karşılayamayacak telefonlar olmuşlar. Çok cazip fiyatlara düşerse düşünebiliriz ama şu haliyle tavsiyelerime giremezler. Hatırlarsanız Nubia'nın Red Magic oyun odaklı telefonundan bahsetmiştim. Ama bu ay baktığımda satıştan kalkmış. Şu anda aktif olarak bulunmadığı için önerilerimde yer almıyor. iPhone on beş Pro'yu hala öneriyorum ama iPhone on beşi listeden çıkardım. Hem yeni telefonların çıkmasına bir ay var hem de Apple'ın yazılımsal özelliklerle işte yapay zeka özelliklerini bu modele vermemesiyle biraz da noksan bırakıldı. Hal böyle olunca bir ay bekleyip yeni iPhone modelleriyle birlikte geçiş yapmak bana daha mantıklı geldi. Telefon tavsiyeleri serisinin Ağustos ayı videosunun sonuna geldik. Videoda yer alan tavsiye ettiğim telefonların linkleri açıklama kısmında yer alıyor. Arzu ederseniz oradan alabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.